Ay yetiştim. Özür dilerim, biraz beklettim galiba sizi ama yoğun bir hafta geçiriyorum. Neyse, e, otuz gün otuz yazarlık tavsiyesi de bugün on birinci gün diyelim. İnşallah otuz gün tamamlayacağız. Bugün ilk taslağı yazmaktan ve onu editlememenin ne kadar zor olduğundan bahsetmek istiyorum ama bu size vereceğim en iyi tavsiyelerden biri olabilir. İzleyin. Şunu çıkaralım, başım ağrıdı. Çok sevdiğim bir tacım okurum hediye etmişti ama neyse. Arkadaşlar, yazarlık taslaklardan oluşur. Yani yazdığınız şeyi ilk taslak, ikinci taslak, üçüncü taslak ve yüz zibilyonuncu taslak olarak göreceksiniz. Ve birden fazla versiyonları çıkacak yazdığınız şeyin. Ama burada gerçekten en zor olanı ilk taslağı bitirmek. Neden biliyor musunuz? Ne yazacağınız hakkında şöyle biraz sallantıdasınız ve ilk kez yazıyorsunuz ya, onu sürekli geriye dönüp okumak, editlemek istiyorsunuz. Geriye dönmek, ne yazdığıma bakayım ya, dün ne yazdığıma bir bakayım ya, bir önceki gün ne yazdığıma bir bakayım, oldu mu olmadı mı ya diyorsunuz ve o çukura düştüğünüz zaman sürekli yazdığınız üç beş sayfayı da editleme siklusuna, böyle döngüsüne girip o döngüden çıkamazken buluyorsunuz kendinizi. Bunu yapmamak için ilk taslağı bitirene kadar hayat memat meselesi değilse ilk taslağınızı okumayın. Bırakın bir bitsin. Sonuç nereye gidiyor, olaylar nereye gidiyor, sizin aslında başta düşünmediğiniz hangi karakterler aklınıza geliyor yazarken, o karakterler sizin aslında en başta hiç düşünmediğiniz nasıl diyaloglar yaratıyorlar ya da sizin en başta düşündüğünüz diyaloglar siz yazarken nasıl da değişiveriyorlar ve ortaya bambaşka bir şey çıkıyor. Önce bunu bir görün. İlk taslağınızı hiç editlemeden bitirin. Ondan sonra, ondan sonra e, ilk taslağınızı okuyun ve editleyin ve editleyin ve editleyin. Zaten yazdığınız şeyi yazmanız bir ay sürüyorsa, sallıyorum bir ay çok kısa bir zaman da, total edit süreniz belki bir sene sürecek. Çünkü beğenmeyeceksiniz. Tekrar editleyeceksiniz. Tekrar editleyeceksiniz. Tekrar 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 tekrar. Yani zaten edite doyacaksınız. O yüzden kendinizi bir geri çekin. Ve bu yazdığım şeyler olmuyor ya da olmuyor mu acaba hissini bir kenara koyun, bir sandığa koyun, sandığı kapatın. Mümkünse camdan aşağı atın. İlk taslağınız bitene kadar. Ve sadece yazmaya odaklanın. O şeyi yazın. Tamam mı? Hı. on ikinci günde görüşürüz. Hadi bay.